Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel, şık ve gösterişli bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Zürafalar yaparak başladım modelime. 3 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. İpimi ilk zürafamın tepesine düğümledim. Zürafalar yaparak devam ediyorum. 2 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi zürafamın tepesine düğümlüyorum. Evet hanımlar, modelime kuyumcu kafesi yaparak başladım. Bir adet kuyumcu kafesi yaptım. Zürafalar yaparak devam ediyorum. 3 adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. 2 adet zürafa yaptım. İpimi başa aldım. Son bir adet zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. Hanımlar, modelimizin ilk bölümü tamamen kuyumcu kafeslerinden oluşuyor. Kuyumcu kafesleri yaparak modelimin yapımına devam ediyorum.
İpimi kuyumcu kafesinin tepesine düğümlüyorum hanımlar. Üçüncü kuyumcu kafesinin tepesine hanımlar pırpırlar yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. 3 adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümledim. Kuyumcu kafesleri yaparak modelimin yapımına devam ediyorum.
Hanımlar, modelimin alt sırasının yapımına devam ediyorum. Ben tamamlayıp modelimin çıtı pıtı oyaları için tekrar sizlerle olacağım. Modelimin alt bölümünün yapımını tamamladım hanımlar. Motiflerimin yapımına başlamadan önce ilk olarak modelimin çıtı pıtı oyalarını ekleyeceğim. İpimi kuyumcu kafesinin tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. 2 adet pırpır yaptım. Pırpırlarımı topluyorum. İpimi tepelerine düğümlüyorum. Evet hanımlar, modelimizin çıtı pıtı oyası bu şekilde. İpimi kuyumcu kafesinin tepesine düğümlüyorum. Pırpırlar yapıyorum. 2 adet pırpır yaptım. Pırpırlarımı topluyorum. İpimi tepelerine düğümlüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde. İpimi burada ikinci pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Aynı şekilde pırpırımın tepesine pırpırlar yapıyorum.
2 adet pırpır yaptım. Pırpırlarımı topluyorum. İpimi tepelerine düğümledim. Evet hanımlar, modelimizin çıtı pıtı oyaları bu şekilde. Ben tamamlayıp motiflerimin yapımı için tekrar sizlerle olacağım. Modelimin çıtı pıtı oyalarının yapımını tamamladım hanımlar. Motiflerimin yapımına başlıyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Şöyle kenarını alıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde ipimi tepesine düğümledim. Tekrar pırpır yaptım. 2 adet pırpır yaptım. Pırpırlarımı topluyorum.
İpimi pırpırların tepelerine düğümledim. Tekrar ilk yaptığım pırpırın tepesine ipimi düğümlüyorum. Evet hanımlar, bir adet kanat yaptım. Pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. 2 adet pırpır yaptım. Pırpırlarımı topluyorum. İpimi tepelerine düğümledim. İpimi tekrar ilk pırpırıma düğümleyerek bir adet kanat yapıyorum. Pırpırlar yaparak devam ediyorum. Evet hanımlar, 2 adet pırpır yaptım. Pırpırları topluyorum. İpimi tepelerine düğümlüyorum. İpimi bir kez daha pırpıra düğümleyerek kanat yapıyorum. Evet hanımlar, modelimizin motifi bu şekilde. Burada ipimi kesiyorum. Hanımlar, modelimin motifleri bu şekilde. Ben tamamlayıp modelimin son halini, fiyat bilgisini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Çok güzel bir model oldu. Şık gösterişli bir model. Şöyle göstereyim. Şöyle yazmamın desenlerine, çiçeklerine de uyan bir model oldu. Bugün sizlerle bu güzel modeli paylaşmak istedim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse ben yazma haricinde 500 liradan yapardım. Sizler tabii ki el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.